Sen ne oldu stüdyoyu bastın ya? Ben de şaşırdım.
Yeter artık ama bıktım ya.
Ne oldu ne? Yani bu yayından sonra bir şey mi oldu?
Ya ne demek yani? Ya yayından sonra bir şey olmasına şunu söylüyorum kardeşim. Ben dün eve de gittim, tekrar tekrar o yayını da izledim. Yani bu ne demek ya? Benim oğlumu bu kadar aşağılayamazlar ya. Ya benim bu kadına artık bu kadınla konuşma zamanım geldi de geçiydi. İlk defa oturacağım bu kadınla konuşmak istiyorum ben.
Tamam da Yurdanur Hanım ne yapacak burada yani? Onu...
Konuşacak ben bak dünür bile demek istemiyorum. Madem dünürse benimle karşıma geçip konuşacak kardeşim. Ben de konuşacağım ondan. Yeter artık buraya geldi.
Karşında dün de, karşında kadın dün de konuştu seninle.
Ne konuştu benden konuşmuyor. Anca tutuyor kızını övüyor duruyor. Demiyor kızım dön de kendine bir bak demiyor ya. Benim çocuğum otel köşelerinde niye sürünmeli? Daha tasdıklı benim oğlu kızını.
He, sen buna takıldın. Benim oğlum
Ona da takılırım, öbürüne de takılırım. Yok gözünün çapağını söylüyor, yok şupağını söylüyor.
Evet. Sen kızım gibi bir gelin yapabilecek miydin acaba?
Sen benim oğlum gibi bir tane damat bul da elini öp başına koy.
Sen oğlun gibi çok bulurum ben. Sen benim kızım gibi bulabilir misin?
Keşke bulaydın da ben de kurtulaydım senden.
Boş ver, geç oralara, geç.
He? Yeter sen artık yeter. Bir kendini düzelticin kadın.
Beni düzeltmişsin.
Kadın kendini bir düzelticin artık. Dünür müsün neyse demek bile istemeyeyim, içimden gelmeyi de.
Güzel. Düzeltmeye gerek yok. Daha ne sen var ya, benim ismimle teneffüs edemiyorsun.
Evet istemiyorum, kabul etmiyorum.
Mahtabım değilsin, sen benim mahtabım değilsin bir kere.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin ama ben yine de bak yine de şu olanlara rağmen bak gelmeyeyim dedim Seda Hanım.
Hiç mahtabım değilsin.
Benim evde hastam var. Benim kızım hasta, benim kardeşim hasta. Siz 2 ay tatil yaparken ben hastanelerde süründüm.
Allah şifa versin.
Ve buna rağmen susuyum susuyum yok kadın burada çıkmışlar burada bildikleri gibi meydanı boş bulmuş lom lom konuşuyorlar.
Gelmeseydin biz mutluyduk.
Ve senin o mutluluğu boğazına düğümlemezsen bana nazlı demesinler.
Gelmeseydin. Kim seni zorla getirdi?
Ha, ben yaşadığım sürece sana size o mutluluk haram.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, özür dilerim.
Bana bak.
Nazlı Hanım lafını kestim. Nurgül, gelmeseydi mutlu da değildiniz. Sen Nazlı Hanım'ı görünce dün şov yaptın.
İyi yap.
Aramızda kalsın da çocuğu yerden yere vurdun Nazlı Hanım gelene kadar.
Aramızda kal. Herkes hak ettiğini yaşar bu hayatta. Fazlasını vermeyeceksin erkek milletine.
Ya sevdiğinden del kurban olayım ya. Vallahi sevdiğinden del ya. Kadının tek istediği burada şov kendi kendini lıngır lıngır göstermek.
Erkek milletine bir tık fazla iyi davranmayacaksın.
Ana
Peki dün de Yurdanur Hanım karşındaydı. Yani hala Emre'nin otelde olmuş olmasının Yurdanur Hanım'la ne ilgisi var?
kızını tasdıklıyor yahu. Kızını fit fitli. Kızım doğru söylüyor, kızım haklıydı, kızım hak ettiriyor.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor benim kızım.
Sen bir dakika susucun, ben ananla konuşacağım, sen susucun.
Hayır. Sen ilk önce oğlunu terbiye edeceksin. Benim kızıma nasıl davranması gerektiğini öğrenecek.
Ben ananla konuşayım, senle. Bak işte saygı görüyor musun?
Bende yok zaten.
Çok
Sana karşı.
Ben ananla konuşacağım, senle değil.
Benim annemle de konuş da
iyi konuş.
Ben senin ananla konuşacağım, sen sus arama girme.
dur. Sen oğlunu terbiye et, o da beni terbiye etsin o zaman.
Ben senin car car Bakın Seda Hanım, kendinin böyle car car ötmesinin yüzüne ben hiç bu kadınla oturup da derdimi anlatamadım, kendimi de ifade edemedim.
Ben izin vermiyorum. Sen...
Ben bu kadın değilim.
Önce ismimi Yok.
Neysin? Kurda gülsün. Pardon, özür dilerim. Kurda.
Önce ismimi öğren.
Ne?
İsmimi öğren.
Kurda.
Kurda sensin, ben değil.
Kurda.
İşte öyle konuştuğun için senin muhatabın benim annem olamaz, biliyor musun?
Öyle
Ben senin ananla muhatap.
Böyle düzgün konuşmak istersen senin dilinden ben anlıyorum.
Madem dünürsen
Benim annem altta kalıyor çünkü bilmiyor kadın. Hurda Gül'e ne cevap vereceğini bilmiyor.
nasıl bilmiyor ya?
Bana söyle bir Hurda Gül'e.
Yere gelince bir karış dili var, nasıl yok?
Bir bana söyle Hurda Gül'ü. Bak nasıl cevabını alıyorsun.
Sen bir otursana kurda, otur kurdanın kızı.
Benim annemin muhatabı olamayacağını oradan anla yani.
Bir oturur musun oraya?
İlk önce oğlunu terbiye edeceksin. Benim kızıma nasıl davranması gerektiğini öğreteceksin.
Gene benim oğlum ne etti size?
Ondan sonra ben de kendi kendime zaten kendimi bilgin bir insanım.
Sen bir otursana. Kendini oynatma da bir otur.
Nasıl davranmam gerektiğini sana göstereceğim.
Seda Hanım. Seda Hanım, ben dünür denen kadınla konuşmak istedim. Şunu oturtturur musunuz?
Dün o zaman Yurdanur Hanım demesini öğreneceksin.
He. Hurda Gül.
Ne zaman Yurdanur Hanım dersen o zaman benim annemle konuşabileceksin. Sen bana Hurda Gül de bak nasıl cevabını alıyorsun.
Otur.
Annemle o yüzden muhatap olamazsın.
Otur, dengesiz hareket etme.
Seviye farklı.
Belli zaten. İki büyük konuşurken araya girilmez.
Senin hakkından ben geliyorum da ondan giriyorum.
Anan beyle mi örgetti? Sana anan beyle mi örgetti?
Annem giremiyor.
Konuşsana kız.
Benim...
Konuşsana, dilini mi yuttun?
Bak bu şekilde konuşursan benim annem seninle o seviyeye düşmez.
Konuşsana ananla. Kızın yerine.
Düzgün konuşacaksan konuşur.
Seho, sen bir susar mısın?
Susmam, niye susayım? Sen susuyor musun? Düzgün bir şekilde benim anamla konuşuyor musun?
Yeter artık, buraya geldi. Bu iş bitecek.
Geldiyse geldi.
Bu iş bitecek.
Geldiyse bitecekse bitsin ya.
Davulla zurnayla çıkacağım buradan.
Al oğlunu git.
Alacağım gideceğim.
Kim tutuyor oğlunu? Kim tutuyor?
Göreceksin.
Kendi duruyor.
Ne oldu? Hazıra kondun, eve geldin, löp diye oturdun.
Ne evi?
İstediğine vardın değil mi?
Ne evi ya?
He, emeline vardın.
Ev mi var ortada? O kendi tırnaklarımla dizdim.
Evi düzdürdü bacı. Ben size burada söyledim. Lütfen şunu susturur musun? Ben bir büyük konuşurken örgensin susmayı.
Susmam. Susmam.
Bak, bak seviyeye bak, görüyor musun?
Susmayacağım. Ben senin seviyendenim. Annem değil işte.
Görüyorsunuz değil mi?
Efendim Şükrancığım.
Nurgül'cüm ya, Nazlı Hanım yokken burada gerçekten Emre'yi yerden yere vurdun. Söylemediğini bırakmadın.
Neden vurdum?
Onun kocası.
Benim kızımla alakalı yaptığı da erkeklere bir tık fazla davranınca şımarıyorlar.
Teho.
Benim kocama nasıl davranacağıma siz karar veremezsiniz.
Nazlı Hanım
Benim kocam. Ben nasıl istersem öyle davranırım. Adamla ben mutlu muyum? Mutluyum. Size ne?
neden?
Sana ne?
Senin kocansa senin çocuğun değil. Öyle her yerde lap lap o adamı yere vurup da ezemezsin.
Seni ilgilendirmez.
Sana o hakkı vermeyeyim ben.
Senin verip verme önemli değil ki.
Vermiyorum hakkı size.
Nikahlı kocam. İstediğim gibi davranırım.
Kağıda güvenme, Allah büyük.
Nazlı Hanım geldi, şov yaptın peki.
Ha?
İyi yaptım.
Neden yaptın onu?
Canım öyle istedi.
Nasıl bir gösteriş mi yaptın Nazlı
Evet.
Canım
Hanım'a?
Evet.
öyle istedi. Öyle gerekiyordu. Ben nabza göre şerbet veren bir insanım.
İnadına, inadına.
Vallahi hiç yakıştıramadım.
İnadına.
Çok da önemli değil yakıştırıp yakıştırmadığınız.